Benim gibi kocamışlara artık bir köşeye çekilip Tanrı'ya ibadet etmek yaraşır. Eğer izin verirseniz yıllar boyunca taşıdığım şu kılıç gibi Malatya serdarlığını da oğluma vermek isterim.
Törelerimize göre bir oğul babasının yerine geçerken diğer namzetlerle yarışarak ok atmakta, kılıç kullanmakta, at binmekteki ustalığını ispatlaması gerek.
Layık olan kılıcımı ve serdarlığı alacaktır.
Yiğitler, er meydanına!
Abin geliyor.
Dört halka!
Yaşasın Battal! Yaşasın Battal! Yaşasın Battal!
Serdarlık senin bileğinin hakkıdır Battal. Babanın yüzünü kara çıkartma.
Sağ olun beyim. Al oğul. Hak'tan başka hiçbir şey uğruna kınından çıkmamış olan bu kılıca ve halkımıza layık olmaya çalış. Ak sakallı babanın yüzünü kara çıkartma hiçbir zaman. Tanrı adına yemin ederim, asla!